Merhaba arkadaşlar, ben Başar. Diablo üçte sezon yirmi iki çıktım ve sezon yirmi iki ile birlikte ufak bir e, set dungeon rehberi yapayım dedim. E, neden derseniz e, Journey'de kullandım. E, güzel achievement'ı var ve arkadaşlar bayağı ciddi achievement puanı veriyor ve ayrıca şu görmüş olduğunuz e, güzel kanatlar alabiliyorsunuz. Bayağı ender. Yani son zamanlarda çok çok kolaylaştırıldı ama yine de hala bayağı az insanda var. İnsanlar çok yıldıran bir şey. Şimdi set dungeon nedir arkadaşlar? Set dungeon <clears throat> oyunda şu an yedi tane class var Necromancer dahil. Her class'ın beş tane seti var. Yeni gelenlerle birlikte. Yeni gelmeyenler, yani her class'ın dört orijinal setinin birer set dungeon'ı var. Full bonusuyla girebildiğiniz e, özel dungeon'lar. Hepsi belli bir yerde. Yani hepsinin bir yeri var. Ve sadece ve sadece o setin full bonusunu alsanız görebiliyorsunuz. Setin tümünü giymenize gerek yok. Mesela beş parça giyip bir parça eksikle bonus almanızı sağlayan Ring of Royal Grandeur'ı takarsanız olabiliyor. <clears throat> Şimdi Necromancer'a bu yeni gelen set. E, bunun set dungeon'ı yok. Demin söylediğim gibi. E, neyin set dungeon'ları var? Pestilence'ın var. Inarius'un var. Trag'Oul'un var ve Rathma'nın set dungeon'ları var. E, şimdi size kısaca bir göstereyim. Önce bir böyle biliyorsunuz Armory var. Equip dedim. Gördüğünüz gibi full set bonusumuzu taktık. E, dolayısıyla artık Pestilence set dungeon'a gidebiliyoruz. E, Pestilence set dungeon nerede? Pestilence set dungeon e, Act üçte Gom'un hemen önünde. Bir gidelim. Bu arada oyun zorluğunun düşük olduğunu görüyorsunuz. Oyun zorluğunun hiçbir önemi yok. Şimdi bu build'lar biraz daha zayıf diye giderken koşarken ölme kalma olmasın diye öyle yaptım. Keep Depth üçe gidiyoruz. Gom abi diyoruz. Şimdi bu set dungeon'lar arkadaşlar e, iki tane esas hedefiniz oluyor. Primary Objective. E, iki tane gibi de yan hedefiniz oluyor. Nasıl? Şöyle o setin bonusuyla birlikte yapmanızı istediği e, bir takım olaylar var. İki tane. Ve bir de e, yaratık öldürme ile ilgili yan objektifler var. O set dungeon'ı tamamlamış sayılmanız için gördüğünüz gibi açıldı. Evet. Set dungeon'ı tamamlamış sayılmanız için bir primary objective'i ve sizden istenen yaratık sayısını öldürmeniz gerekiyor. Set dungeon'ı master etmiş olmanız için iki e, primary objective'in her ikisinde tamamlamanız ve içerideki bütün yaratıkları öldürmeniz gerekiyor. Şimdi bir tanesini göstereyim. Hepsi için göstermek uğraşmayacağım ama girdim şimdi. dört yüz bin hasar yeme ve Empowered Bone Spear'lerle yüz elli kere vuruş yap diyor. Empowered Bone Spear'lerle vuruş yapmak çok kolay çünkü arkadaşlar yerdeki corpse'ları otomatik yiyen bir objemiz var. Şu pasif olan skill görüyorsunuz, basılamayan. Bakın ne kadar kolay olacak şimdi. Hop. Evet.
Yani şu an mesela yirmi tane falan şey var. Damage zaten gördüğünüz gibi hiç yemedim. Büyük ihtimal dungeon'ı hiç damage yemeden bitireceğim. Atıyorum ama yani dört yüz bin damage imkansıza yakın. Evet. Tek yapmam gereken şey arkadaşlar, e, yerden consume ettiğim corpse'ların fırlattığı e, corpse lance'lerden önce yüz elli tane bone spear'le vuruş yapabilmek. Kaç? otuz sekiz tane vurmuşuz bile. Olacak gibi. doksan sekiz yaratık öldürmemi istiyor. Mastery içinde yüz tane daha yaratık öldürmemi istiyor. Harita böyle güzel güzel gösteriyor. Eskiden bunlar falan yoktu. Eskiden süre bundan bir dakika daha kısaydı. Eskiden set dungeon'ları, e, eskiden setler çok daha güçsüzdü. Hani gördüğünüz gibi bayağı gülünç miktarda kolay yani. Bu ama gördüğüm en kolaylardan biri yani. Hani hiçbir eskisine göre hiçbiri çok zor değil ama artık bu tabii fantastik miktarda kolay gördüğünüz gibi. Aman. Yani burada tek dikkat etmem gereken şey süre zaten inanılmaz bol gördüğünüz gibi. Tek dikkat etmem gereken şey otuz dokuz tane daha, pardon yirmi dokuz tane daha yaratığı Bone Spear'lerle öldürmek. Yerdeki corpse, e, corpse'ları otomatik consume ediyorum çünkü görüyorsunuz. Onlar e, Corpse Lance fırlatıyor. Ha, bitti bile. Tamam, zaten artık şu an zaman koşmak kaldı galiba sadece benim için. Görüyor musunuz? Bitti. Zaten e, Dungeon'ın layout'u fix arkadaşlar. Her zaman aynı şekilde oluyor. Yani hani bir kere başarısız olsanız bile, ki bunda herhalde başarısız olunmaz. Neymiş? Bir tane enemy atlamış. P. Geride kalan yerlerde atlamışımdır gibi geliyor bana ama. Tabi bu bazen yani ucu ucuna olursa süre rahatsız edebiliyor ama yani gördüğünüz gibi hiçbir şey ucu ucuna değil. Evet. Yani şu an ben şu son yaratığı öldüğüm zaman e, Dungeon'ı master etmiş olacağım. Okey. Demin şurada herhalde bir tane geride kalmış. Bu tabi insanı sinir edebiliyor arkadaşlar. Her şeyi bitirmişken. Evet, burada bulduk şanslı arkadaşımızı. Şu an bu mastery olmuş oldu.
I need to go back.
Build'ı şöyle bir kısaca göstereyim. Cube'da bunlar önemli bile değil. Cube'da nelerin olduğu çok. Bu mesela tamamıyla boş filan. Kullandığımız skill'ler arkadaşlar. Önemli olan şey şu. Devour, Devouring Aura yerdeki corpse'ı otomatik olarak consume ediyor. O çok önemli. Çünkü consume ettikçe o e, Bone Spear'e ben ekstra damage vurmasını sağlayan charge'ları verebiliyorum. Yani bunu basmakla uğraşmıyorum. Otomatik olarak yapıyor. Bu da otomatik olarak curse ediyor. Curse'lere de fazla vuruyoruz. Bone Armor güya defans için hiç ihtiyaç yok. Bu movement için. Bunu da kullanmadım zaten. Yani gördüğünüz gibi bir tane skill'i böyle atarak set dungeon'ı bitirdim yani. Çok çok e, kolay.
Bu ama gerçekten gibi en kolaylarından biri. Yani bunun journey içinde bunu yapabilirsiniz mesela. Sonra arkadaşlar gelelim. Inarius var. Inarius var. Inarius nerede? Inarius nerede? Ona bakalım. Oo. Drowned Temple'a gideceğiz. Act bir, Drowned Temple. Yes. Temple'a gireceğiz. Ha bunda da şey, e, bunda Bone Armor'la oynuyorsun sanıyorum. Bu set öyle oynuyordu. Burada bir yerde olacak. Evet, bu Bone Armor'la fırtına çıkartıyor. Şimdi bunda arkadaşlar şey diyor. Bone Armor'la yüz enemy'ye vur. E, iki yüz enemy'yi Bone Armor Tornado'su ile öldür. Burada şeyi eziyor. E, Ingium alıyorsunuz. Cooldown'u azaltıyorsunuz Bone Armor'ın. Elit öldürünce Bone Armor spamliyorsunuz, bitiyor. Şimdi göreceksiniz. Tornado sayımı. Evet, alalım.
World can abide you no longer.
Mesela. Elit lazım abi, hadi. Elit. Elit. Heh, elit.
Darkness to reach
Şimdi bakın ne olacak. Görüyor musunuz cooldown'u? Bitti. Sırf mesela Ingium arkadaşlar bunu inanılmaz kolay bir hale getiriyor. Yani çünkü damage gerçekten çok geliyor bir yerden sonra. Hani Bone Armor'la yüz kere vuruş yap falan bilmem normali zor ama Ingium bitiriyor. Ingium çünkü arkadaşlar cooldown'lardan yüzde elli indirme yapmıyor. Direkt indiriyor. Diyor ki cooldown'ların on saniye kısılır diyor. E, hani yani gördüğünüz gibi ya bazen böyle bir item olayı çok kolaylaştırabiliyor.
Give it more time.
Normalde biraz sinir. Çünkü arkadaşlar hızlı öldürüyorsunuz. E, Bone Armor'la yüz kere çalmak zor olabiliyor. Bir de biraz damage'ı kısmakta fayda var. Eğer ben şu an hiç uğraşmadım ama böyle üzerinizden gem falan çıkartmaktan çekinmeyin yani. Damage bazen fazla oluyor, istediğinizi yapamıyorsunuz. Bitti şu an Primary Object'lerin ikisi de. Sadece geri kalan otuz yaratığı öldürmem lazım. Yani koşsam yeter galiba, öyle gibi.
Give it more time.
Görüyor musunuz? Olayı çok kolay. Bitti.
I am
Necromancer biraz torpilli. Baksanız işe. beş yaratık kaldı, bitti. Daha üç dakikam var. Selam abi, nasılsın? Teşekkür ederim. Nerede atladım elemanları? Allah Allah, deminkiyle aynısı oldu. Ha şurada bir yer var küçük. Oo, bunu iyi ki yakalamışız ha. Yoksa tekrar geri. Ama yani üç dakika var yani.
Bye bye. Master. Yani bu kadar kolay. Yani insanlar çok korkuyor, kimse yapmıyor. Çünkü arkadaşlar e, biz bunu yaptık. Leaderboard'a girdik yani. Şu an Avrupa'da biraz abarttım. üç yüz yirmi dokuzuncuyum bunu yapan. Yani temel leaderboard'dayız. Gelelim arkadaşlar. Kim yaptı? Inarius yaptık. Sırada Trag'Oul var. Tamam. Trag'Oul Set Dungeon'ı e, bu Upper Realm of Cursed Fate'de olan mıydı? Evet, Upper Realm of Cursed Fate'de. E, Upper Realm of Cursed Fate, Infernal Fate değil. Benziyor. Buradan merdivenden iniyoruz.
Do not fear. I'm afraid not.
Bir şurayı temizleyelim. Tamam. Bu böyle yancı ortam arkadaşlar. Bunda da life üzerine e, life life'ımıza damage vuran şeyler e, fazla vuruyor bunda. Bunda yapacağım şeyler neymiş? Ha, life'ınızın yüzde binini ability'lerine harca, life'ınızın yüzde bini kadar da heal ol. E, şöyle yapacağız. Okey, bir kere harcayalım hemen. Skeleton Mage'ler yüzde on harcıyor şu an.
That is not possible. Do not fear the end.
Corpse. Consume.
I need essence.
Şimdi arkadaşlar bilerek harcıyorum ki. Şimdi bakın süre hiçbir şekilde sorun olmadığı için life'ımı harcıyorum bilerek bakın. Acelem yok. O kadar kolay ki artık. Evet, buradaki corpse'ları consume edelim. Evet, yeni Skeleton Mage'leri. Skeleton Mage'leri atarken arkadaşlar yüzde elli e, pardon yüzde on damage yiyorum. E, life'ımın yüzde binini harcamamı istiyor ya. Harcıyorum işte şu an. Vurun bakalım gençler. Ya, Bone Armor'ı falan bile koymuyorum adam. Ya bunu yapayım, ondan sonra zaten rahat rahat koşacağım. Bunlar vurunca beni heal'lıyor falan bir şeyler oluyor. O zaten halloluyor. Yani gördüğünüz gibi bu da son derece basit. Yani şu
Near.
Şöyle bir tembellik yapabiliyorsunuz. Bunu pasif olan şeye çevirdiğiniz zaman ee, bunu basmaya falan gerek kalmıyor. Fakat o zaman heal'lamıyor öyle. O zaman bu healing kısmı biraz daha zor oluyor ama yani yine ya benim şu an bu dungeon'ın bitmesi demek benim için arkadaşlar ee, yani on tane daha Skeleton Mage çıkarmam demek. Evet. Burada şey faydalı oluyor. Bir tane yüzük var. Ee, çift Skeleton Mage çıkartıyor. Ben takmamışım bile bu arada onu. O kadar hani artık. Ab şımarmışım. Okay. Selam gençler. Bitti iki primary ability'de. Ee, primary objective'de. Tek yapmam gereken şey artık geriye kalan yüz altmış beş yaratığı öldürmek. Yalnız bu sefer biraz şey oldu. Biraz abartmışım. Ee, bayağı çok yaratık kalmış geriye. <clears throat> Biraz hızlanabiliriz herhalde artık.
I'm afraid not. Not enough essence. That is not possible.
Damage ile ilgili problemimiz yok gibi gözüküyor. Okay. Yani yetişir diye düşünüyorum. Çünkü durup oyalanmak zorunda kalmayacağım. Bunu aslında hiç böyle oyalanmadan yapabilmişim de. Evet. Geldi corpse'ları consume ediyorum. Yeni skill atmayı çıkartıyorum. Hayatta başarılar diliyorum sana merkeze başka. Evet, bu kadar oldu.
Serve the cycle.
Ha, buradaymış o zaman. Tamam, otuz tane yaratık kaldı. Şu gerideki şanslı arkadaşımızı alalım aşağı. Tamam, buraya atlamayalım. Şurada bir şey kalmış olmasın. Bir buçuk dakika var. Yani bunun arkadaşlar setin bonusunun çok daha küçük olduğunu ve ee, oh no. Tehlike var mı şu an? altı yaratık kalmış. Şuradadırlar diye umuyorum. Pek atlamayarak gittim diye düşünüyorum. beş. Yani burada tabii şey sinir oluyor arkadaşlar. Bir tane daha kalırsa sinir oluyoruz biraz ama gördüğünüz gibi tamamlandı. Daha bir dakika on dört saniyem vardı. Bu da master oldu. Yani şu an e, Necromancer'ın set dungeon'larının e,
I need to go back.
dördünden üçünü master ettik. Ve yani arkadaşlar bakın e, diğer set dungeon'ları atıyoruz. Bak silahımı ve offhand'imi ve yüzüklerimi değiştirmiyorum bile. Kemerimi memerimi. Yani hani böyle bir şey olur. İnanılmaz bir efor veririm. E, efendim e, deli gibi gear toplarım falan. Ya arkadaşlar esas build'ım var. Normal Great Rift'leri yaptığım. Bu Masquerade of the Burning Carnival build'ı. Oradan silahımı, offhand'imi, iki, üç yüzü, iki yüzüğümü, kolyemi, kemerimi, bilekliğimi hiç değiştirmeden üstüme seti giyip gidip yapıyorum yani. Hani bu kadar kolay. Eskisine göre çok daha kolay. Yani ne almışım işte? Ha, Devour fazladan life ve essence verir. Cooldown düşürür. İşte fazla vurur filan. Tıraş.
Evet. Son olarak da geriye ne kaldı? Inarius'u mu yapmadık? Ha, Rathma'yı yapmadık pardon. Rathma yapmadık. Rathma set dungeon'ı nerede? Rathma set dungeon'ı. Evet. Oo, bu biraz koşturmacalı. Act ikiye gidiyoruz. Şu sonradan eklenen boss'a Vidian'a gidiyoruz. Temple of Firstborn level bire mi gidiyoruz? Evet. Buradan geri döneceğiz. Burası ne? Sacred Path. Ha, güzel. Sacred Path'te bir yerdeydi sanki. Gidelim. Pıt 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 pıt. Hem burada size yerini de göstermiş olurum. Evet. Theosis Jordan.
This world can abide you no longer.
Okay. Burada bir yerdeydi galiba. E, burada da arkadaşlar sanıyorum e, Skeletal Mage çıkartmaca var. E, bir de e, şurada Army of Dead diye bir skill var. E, bizim skeletonlarımız vurduğu zaman onun cooldown'unu düşürüyor. E, skeleton e, şunun cooldown'unu belli miktar düşürme. Yani bu skeletonlar damage vurmamızı istiyor. Yani ne yapacağız? Göstereyim bakalım. Bunda zor olmaması lazım. Tabi hemen arkadaşlar cooldown gelebilsin diye hemen vereceğiz onu bir kere öncelikle. Şimdi sürekli yarat zaten curse'leri otomatik, e, corpse'ları otomatik consume ediyormuş zaten şu an görüyorsunuz. Hiç durmadan durmadan şey yapacağız. E, şimdi yüz tane Skeleton Mage çıkar var arkadaşlar. Burada işte o çift çıkartan yüzük önemli. Burada taktım sanıyorum onu. Evet, takmışım. Demin mesela çok önemli değil. Zaten demin çok güçlüydük, hatırlıyorsunuz.
Not enough essence.
Şimdi önce şey yapıyorum.
That is not possible.
Skeleton Mage'leri çıkartmakla uğraşıyorum.
My essence is too low.
Şimdi Skeleton Mage'lerin tüm Essence'ımı harcadığı için öyle çok spamleyemiyorum ama Heh. Şimdi Army of Dead'in cooldown'u giriyor arkadaşlar. Onu hemen atmam lazım mesela. Hemen atalım onu bir yere. Maksat arkadaşlar bitsin ki cooldown dolabilsin. Çünkü bu iskeletler vurdukça cooldown'ı beş yüz saniye cooldown indirmemiz lazım.
The grave beckons.
Okay. Acelemiz yok. Şurada bir yer atladık yalnız.
Not enough essence.
Tamam.
I'm afraid not.
Okey. Burada var mı? Yok gibi ama arkadaşlar garantiye alalım. Evet, okey. Yani şu an şey e, şu an gücümüz bu kadar zaman kaybını kaldırıyor. Eskisine göre çok daha güçlü oldu şu karakterler. Zaten arkadaşlar Skeletal Mage hikayesi halloldu gibi.
Faces me. Not enough.
Tamam, hemen Army'yi tekrar vereceğiz arkadaşlar. Çünkü Army'ye cooldown reduction yakalamamız lazım ya. Hemen. Artık ben arkadaşlar çok uğraşmayayım Skeleton Mage'lerle. Maksat cooldown reduction biriktirmek. Bakın çünkü beş yüz saniye istiyor benden. Çocuklar vursun. Ha, şöyle.
That is not possible.
Ha şöyle. Çünkü yetmeyebiliyor arkadaşlar bazen. Öyle bir sıkıntı var. Yaratık yetmeyebiliyor. Çünkü yaratıklara vurunca cooldown azalıyor ya bizde. Bak bilerek mage çıkartmıyorum mesela şu an. Vur oğlum. Hah, indiriyor değil mi şu an? Oo güzel güzel. İndir yavrum. Okay. Hatta al. Okey.
I'm afraid not.
Şimdi Skeletal Archer'lar çok fazla vuruyor arkadaşlar. Ee, bilerek çıkarmıyorum onları. Ki şu cooldown reduction olabilelim. Hı. Buyur abi vur. Bak ne güzel. dört yüz saniye geldik bile. Ya burada bunlara dikkat etmek lazım arkadaşlar. Eğer damage fazla geliyorsa gerçekten, mesela esas bunun build'ını oynuyorsanız şey yapmanız lazım. Biraz üst başı çıkarmak lazım. Legendary gem'leri çıkartın. Üzerinizdeki topazları falan çıkartın.
I'm afraid not.
Çünkü çok bol arkadaşlar süre. Çünkü sonra yaratık kalmayabiliyor. Yani acele ediyorsunuz. Ah işte öldüreyim falan diye. Vur abi. dört yüz otuz üç. Ah dur. seksen sekiz yaratık var. Yeter rahat rahat. Haydi haydi yeter.
I'm afraid not.
Tutun oğlum.
I need essence. I'm afraid not.
Essence bile almadım ha. Ha bitti. Değil mi? Tamam o zaman artık girişebiliriz efendim. Show zamanı.
All must serve the cycle.
Skeletal Archer'lar gördüğünüz gibi zaten kazıyor. altmış beş yaratık kalmış. Selam gençler. Ölelim gençler. Şurada bir şey kalmasın. Tamam. Bazen belli rune'ları seçmek önemli olabiliyor. Onun için genel olarak haydi gençler, alalım kenara.
Darkness consumes you.
Oh. Evet, böylelikle Necromancer'ın bütün setlerini master etmiş olduk. Ee, neden dört dakika dört saniye sürdü arkadaşlar? Çünkü en başta Skeleton Mage'leri yaparken bir eksiklik olmasın diye ee, durup takır takır yaptım. Yani yürüsem bir yandan daha iyi olurdu ama zaten çok uzun süre var. dört dakika dört saniye oldu gördüğünüz gibi. Veya bunlar, bu build'lar çok daha iyi yapılabilir tabii ki. Ben sadece dediğim gibi üstüme e, gear'ı taktım ve yaptım. Peki arkadaşlar bu niye gerekli oldu? Çünkü set e, Journey'de arkadaşlar sizden Journey'de pardon. Sizden üç tane Conquest yapmanızı istiyor. Gördüğünüz gibi bitirdim işte şu çerçeveyi, şu an kullandığım çerçeveyi, şu an kullandığım Book of Gain petini verdi.
Petim nerede? Ha, şurada kitap arkasında kalmış iskeletlerin. Ve çerçeve de bu. Şimdi bir journey'den biri basit arkadaşlar. Bütün üç Legendary Gem'inizi altmış beş yapın. Zaten yetmiş yapmak gerektiği için kendiliğinden oluyor. Boss mod diye basit bir şey var. Oyundaki bütün bossları Within hariç Torment onda yirmi dakikada öldür diyor arkadaşlar. Solo bile olabilir karakteriniz hızlıysa. Solo değilse de yanınıza bir insan aldığı zaman basitçe oluyor. Fakat yanınızda insan varsa şeyi hatırlatayım. Bütün grupla gitmeniz lazım. Neyse. Üçüncü e, Conquest'te ise arkadaşlar benim sevmediğim bir Conquest var. Şu. Bütün oyunun campaign'ini bir saatte bitir. Bunu tabii normalde yapıyorsunuz ve dört kişi yapıyorsunuz hızlı koşmak için. Dağılıp çünkü arıyorsunuz aranması gereken şeyleri. E, problem arkadaşlar e, çok ucu ucuna. Ben bunu yaptım bir kere. E, çok ucu ucuna ve yani olmazsa patlıyor komple. Yani baştan bir daha denemek zorundasınız. İnsan canı sıkıyor. Ben onu yapacağıma dedim ki ben sekiz set dungeon'ı master edeyim. Leaderboard'a gireyim dedim. sekiz set dungeon için ne gerekiyor arkadaşlar? Hmm, İki tane karakterde bütün setleri fulllemeniz gerekiyor. Onun için size mutlaka Ring of Royal Grandeur bulmanızı tavsiye ediyorum. Act bir Bounty çantasından ve Act dört Bounty çantasından düşüyor. Setleri bir eksik parça takarak tamamlayabiliyorsunuz. Yani main karakterinizde zaten esas oynadığınız karakterde beş setin beşini de tamamlamak problem değil de alt karakterde biraz sıkıntı olabiliyor bu iş. Ee, neden? E, çünkü arkadaşlar sıfırdan başlıyorsunuz. Set Journey'den böyle set falan gelmiyor. Biraz sinir ediyor. Dolayısıyla mesela atıyorum ben Wizard'la yaptım. Hani bakın görüyorsunuz işte Tal Rasha burada e, efendim bir parçası daha olacak bir yerde ama Tal Rasha beş parça, o beş parça. Yani tamamlamıyorum. Ring of Royal Grandeur takıyorum. Zaten bir de Cube'da dört tane yerimiz var. Dolayısıyla hani böylelikle e, yapabiliyorsunuz. E, insanların da korktuğu kadar yok gördüğünüz gibi. E, birkaç tanesi kıl. Ama yani eskisine göre inanılmaz daha kolay yani. Ya bu mesela Necromancer'ın hepsi kolay. Wizard'da bir tanesi sinir ediyor bence. Ee, tabii çok hatırlamam ama Monk'ta bir tanesi sinirdi galiba. Ama yani arkadaşlar hepsini bitirmek çok çok zor değil. Ama tabii şey var. Sonuçta bütün karakterlerden bir tane level'layıp hepsini max level'a getirip bütün setleri tamamlayıp o dungeon'lara gideceksiniz falan falan. Ama e, çok zor değil. İşte bir de dediğim gibi hızlıca build'ları geçeyim. İşte Skeletal Archer var. Bu da çok önemli değil. Yani burada önemli arkadaşlar bonusları kullanmak. Evet. E, Skeletal Mage işte damage'imiz artıyor. Yani burada bu yüzük önemli varsa. Yoksa da olur fakat bayağı zorlaşır çünkü e, bir yüz tane çıkarmak zor. Essence cost'u da yüksek çünkü arkadaşlar. E, yüz tane çıkarmak zor olur. Burada mesela anahtar bu. Atıyorum e, Bone Armor'lı olan Inarius'ta anahtar Ingiom. E, ama onlar olmadan olur mu? Olur ama bunlar çok rahatlatıyor yani. E, Yani dolayısıyla bunu böyle bırakayım burada bu videoyu. E, bir de e, Wizard'la koyacağım. Belki sezonlar geldikçe ufak ufak her karakteri tekrar yaparım. Ben çünkü bunları zaten hepsini zamanında yapmıştım. İşte Wizard'ın set dungeon'ların rehberi. Nerede oldukları, nasıl gidildikleri, nasıl yapıldıkları falan. Ee, yani dediğim gibi hatırlatmam gereken şeylerden bir tanesi, seti tamamıyla takmak zorunda değilseniz set yedi parçaysa altı parçasını takmanız yeterli. Ee, Ring of Royal Grandeur kullanıyorsunuz, beş parçasını takmanız bile yeterli. E, maksat setin full bonusunun alınıyor olması. Ve iki primary objective'i bitirip e, bir, e, içerideki bütün yaratıkları öldürmeniz lazım. Zaten haritada size gösterdiği için çok zor değil. E, sorularınız varsa sorarsınız arkadaşlar. Görüşürüz.